Öncelikle herkese merhaba. Bu videomuzda Mia meme harmonizasyonu ile ilgili merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım. Mia meme harmonizasyonu koltuk altından yaklaşımla memeye minimal invazif olarak, yani memede ciddi bir tahribat yaratmadan meme büyütme yapmamızı sağlayan yeni nesil bir meme büyütme tekniğidir. Mia meme harmonizasyonuyla sosyal hayatınıza çok hızlı bir şekilde dönebilirsiniz. Şöyle bir örnek verebilirim. Sabah veya öğleden önce ameliyat olduğunuzu varsayalım. Aynı günün akşamında yemeğe gidebilirsiniz. Köpeğinizi gezmeye çıkartabilirsiniz. Kendiniz yürüyüşe çıkabilirsiniz. Bir toplantınız varsa katılabilirsiniz. Bunlar bu teknikle mümkün olabilmektedir. Ameliyat ortalama memede implantın yerleştirici pozisyon oluşturulması, implantın yerleştirilmesi ve deri kesisinin dikilmesi dahil ortalama 15 dakika sürmektedir. Mia meme harmonizasyonunda meme üzerinde görünür bir risk almaz. Koltuk altından yapılan yaklaşımla cerrahi gerçekleştirildiği için koltuk altında mevcut olan doğal kıvrımlara iz yerleştirilir ve bu iz de zaman içerisinde sizin kendi doğal kıvrımınızda kalacağı için bir cerrahi iz olarak belirgin bir halde görülmez. Yani Mia meme harmonizasyonu neredeyse izsizdir diyebiliriz. Bu işlem esnasında memeyi göğüs duvarına bağlayan ligaman, yani bağ yapıları, meme dokusu, memenin sinirleri ve damarları maksimum düzeyde korunabilmektedir. Bu ameliyat kas üzeri planda yapıldığı için de göğüs kasına herhangi bir şekilde zarar vermeden gerçekleştirilebilmektedir. Mia meme harmonizasyonu meme büyütme konusunda aslında bir devrim, bir yenilik. Çok yenilikçi, anatomi bazlı, hastayı merkeze koyan bir yaklaşım. Bizim burada amacımız hastaya minimal hasar vererek, neredeyse memesinin ameliyat olmamış gibi hissetmesini sağlayarak bir meme büyütme yapabilmek. Mia bu yüzden dünyanın ilk enjekte edilebilir, yani meme içerisine bir enjeksiyon gibi meme içerisine verilebilir implantı. Bu da çok küçük bir kesiyle bir enjektör yardımıyla implantı meme içerisine yerleştirmemizi sağlıyor. Burada ligaman koruyucu olması, meme dokusu koruyucu olması aslında bir ameliyattan ziyade bir meme büyütme işlemi gibi düşünmemizi de sağlıyor. Süresinin kısa olması, genel anestezi olmadan lokal anesteziyle bazen bir miktar sedasyonla yapılabilmesi de aslında klasik yöntemden en büyük farkları. Memeyi iki bedene kadar büyütebiliyoruz. Bu aslında çoğu kadın için yeterli bir hacimde sağlıyor. Bu anlamda da klasik meme büyütmede kullandığımız büyük implantları kullanmamıza çok fazla gerek kalmıyor. Bununla beraber klasik meme büyütmeden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi memenin üzerinde altında bir kesi olmaması. Kesi koltuk altında. Klasik meme büyütmelerde biz koltuk altından da kesiyle ameliyat yapabiliyoruz ama bu durumda kasın altına implant yerleştirmemiz gerekiyor.
Mia'da implant kasın üzerine ve kas korunarak yerleştiriliyor. Klasik meme büyütmede diğer iki yol ve en çok kullandığımız yol aslında meme altı kesi ve meme başı kesisi. Bunlar Mia'da kesinlikle kullanılmıyor. Yani meme üzerinde bir iz bırakmamış oluyoruz bununla beraber. Bu da meme içerisinde daha sınırlı bir cerrahi yapmamızı, koruyucu bir yaklaşım getirmemizi sağlıyor. Mia sırasında kullandığımız implantlar diamond implantlar, yani bir elmas gibi bikonkav yapıda iki tarafı da yüzeyden kabarık olan implantlar. Şimdi bu yapı sayesinde bizim iki tane avantajımız var. Bir tanesi, şimdi biz Mia'yı yerleştirirken bahsettiğim gibi bir enjektörün içerisine koyarak yerleştiriyoruz. Yani bunun kendi özel bir enjektörü var ve bu enjektörün içerisinde ciddi anlamda esneyerek çok küçük bir 2-2,5 santimlik bir kesiden yerleşecek kadar esneyebiliyor implant. Şimdi bu esnada tabii biz implantın üstü mü altı mı neresini memenin içine yerleştiriyoruz bunu bilmemiz mümkün değil. İki tarafı da aynı olduğu için implantın bunun hiçbir önemi yok. Nereden koyarsanız koyun zaten implant aynı yüzeyde durmuş oluyor. İkinci avantajı ne? Kendisiyle aynı hacimdeki bir Ergonomix 2 implantla, ki Ergonomix implantların tabanı düzdür, üzeri klasik implant gibi kavislidir. Aynı hacimdeki bir Ergonomix 2 implanta göre bu anatomik özelliğinden dolayı %25-30 kadar daha fazla diklik oluşturabiliyor. Bu da daha düşük hacimde daha dik bir meme oluşturmamızı sağlayan bir şey. Yani küçük implant kullanmamızı, daha hafif implant kullanmamıza olanak sağlıyor. No Touch teknikten bahsedecek olursak, No Touch teknik aslında implantı ellemeden memeye yerleştirme tekniği diye çevirebiliriz. Burada peki implanta dokunmamanın avantajı ne? En büyük avantajlarından bir tanesi, implant hem cerrahın eliyle hem de hastanın derisindeki bakterilerle temas etmemiş oluyor. Bu da zaman içerisinde implantın yüzeyinde bu bakterilerin bir biyofilm oluşturarak kapsülü kalınlaştırmalarını, kapsül kontraktürü oluşturmalarını, kapsülün etrafında sıvı oluşturmalarını azaltan, riski minimize eden bir avantaj aslına bakarsanız. Bunu nasıl sağlıyoruz? Bunu implantı enjektörün içerisinden bir yol aracılığı ile memenin direkt içerisine enjekte ederek sağlıyoruz.
Mia için aslında ideal hasta mevcut meme dokusu olan ama 1-2 beden kadar doğal, ağrısız, günlük hayata hızlı dönebilecek şekilde bir meme büyütme deneyimi isteyen hasta grubu. Bu hasta grubu Mia için çok ideal bir hasta grubu. Ciddi göğüs kafesi deformitesi olan, ciddi asimetrisi olan, iki bedenden fazla hacim beklentisi olan veya doğal olmayan çok büyük sonuç isteyen, ciddi tüberöz meme deformitesi olan, yani memenin alt tarafında, meme başının altında kalan meme bölgesinde deformitesi olan hastalarda Mia bizim birinci olarak tercih ettiğimiz bir yöntem değil. Mia ve Preserve mantık ve temel olarak, felsefe olarak aslında çok benzer ameliyatlar. İkisinde de minimal invazif bir yöntem kullanıyoruz. İkisinde de memede implant için boşluk oluştururken balonla diseksiyon yöntemini kullanıyoruz. İkisi de ligament koruyucu, ikisi de kas koruyucu, ikisi de memenin duyusunu ve dolaşımını koruyucu teknikler. Bununla beraber ikisini de kullandığımız implantlar içerik olarak birebir aynı olmasına karşın, yani iki implanta da dokunduğunuzda aynı hissi alırsınız. Çünkü ikisinde Ergonomix 2 implant. İmplantın kabuk teknolojisi, jel teknolojisi birbirine benzer. Ama Ergonomix 2 yapısından dolayı biraz daha damla implantla yuvarlak implant arasında bir implant. Yani alt polü daha iyi dolduran bir implant. Bu da tüberöz meme gibi deformitelerde benim tercih etme sebebim. Mia iki tarafı da çıkıntılı olan bir implant olduğu için, yani altı düz olmadığı için aynı hacimdeki Ergonomix 2'ye göre %25-30 daha fazla diklik oluşturabiliyor. Bu anlamda da daha küçük implant kullanarak daha fazla diklik vermemizi sağlıyor memeye. Aslında ayrıldıkları temel noktalar içerisinde kullandığımız implantların farklı olması. Başka ne noktada ayrılıyorlar? Mia koltuk altı yaklaşımda yapılan bir cerrahi, Preserve ise meme altı yaklaşımda yapılan bir cerrahi. Yani kesi yerleri farklı. O anlamda Mia'yı çok az invazif, Preserve'yi az invazif olarak aslında sınıflandırabilirim, karşılaştırmam gerekirse. Ama hastanın ben alt oluğunu eğer daha aşağı almak istiyorsam veya biraz daha yukarı almak istiyorsam, yani hastanın iki memesinin alt olukları arasında bir asimetri varsa bu durumda alt oluğun yüksekliğini de kontrol edebilme şansımdan dolayı prezerveyi tercih ederim. Çünkü prezervede kesimiz alt oluktan olduğu için oradan biz belirli sütürlerle alt oluğu bir miktar yukarı veya aşağı alabiliyoruz. Bu da aslında Mia'ya göre avantajı diyebilirim. Ama bunun dışında ben bir hastada eğer kullanabiliyorsam öncelikli olarak Mia yapmayı tercih ederim. Çünkü hasta deneyimi anlamında, hayata, günlük hayata dönüş anlamında, aktiviteye dönüş anlamında bize daha fazla avantaj sağlıyor Mia. Eğer Mia kullanamıyorsam da prezerveyi tercih ederim. Eğer hastada anlattığım gibi bir deformite veya işte bir anatomik varyasyon yoksa bence öncelikle Mia, ikinci önceliğim de prezerve.
Bu videoda Mia meme harmonizasyonu ile ilgili merak ettiğiniz soruları cevapladık. Mia ve klasik yöntemin, Mia ve Preserve'nin farklarını anlatmaya çalıştık. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.